Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Etsy nedir, Etsy'de nasıl satış yapabiliriz ve Etsy satıcı hesabı nasıl açılır bundan bahsedeceğim. Etsy Amerika merkezli bir alışveriş sitesidir ve site üzerinde dünyanın farklı noktalarından alıcılar ve satıcılar da bulunmaktadır. Site üzerinde genellikle el yapımı ürünler, hediyelik ürünler ve dijital ürünler de satılmaktadır. Ben de bugün size bu ürünlerin nasıl üretilip nasıl satılabileceği hakkında bilgi vereceğim ve Etsy'de nasıl satıcı hesabı oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle Etsy'de satış yapabilmek için herhangi bir fiziksel ürüne veya üretici olmanıza veya kargolama yapmanıza gerek olmadığını söylemek istiyorum. Şimdi detaylı bir şekilde Etsy'deki ürünleri inceleyelim, kategorilerini anlayalım ve biz bu ürünleri nasıl basit bir şekilde üretebiliriz, stok tutmadan nasıl satış yapabiliriz, bunları tek tek inceleyelim. Etsy üzerinde çeşitli farklı kategorilerde farklı ürünler halihazırda satışta bulunuyor. Bunlardan bazıları dijital olarak satışa sunuluyor. Bu dijital ürünler anında müşteriye teslim edilen tasarım paketleri olabilir, yazı tipi paketleri olabilir, planlayıcılar olabilir. Bu tarz dijital ürünler olarak düşünebilirsiniz. Kullanım amacı fiziksel olmayan, anında teslim edilebilen ürünler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi size bir font paketi açtım burada. Bu font paketi 388 lira üzerinden satışa sunulmuş. İçerisinde çeşitli yazı tipleri var. Şimdi bir tasarımcıysanız veya bir matbaa olabilir, bir grafiker olabilir. Bu tarz bir ürünü aldıktan sonra bu yazı tiplerine erişerek kendi yaptığı tasarımları zenginleştiriyor olarak düşünebilirsiniz. Tamamen dijital bir ürün. Bu yazı tipi örneğinden sonra burada bir tane daha açtım. Bu da davetiye tasarımları satan bir mağaza. Bir tane örnek açıyorum. Gördüğünüz gibi tasarımları bu şekilde listeliyor. Ve siz bu tasarımı satın aldığınızda size dijital olarak bir dosya gönderiliyor. Ve bu dosyayı düzenleyerek siz de kendi davetiyenizi oluşturabiliyorsunuz. Çeşitli kullanım amaçlarına göre çok farklı yüzlerce, binlerce dijital ürün olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi Etsy'nin fiziksel ürün kategorilerinden de size bahsetmek istiyorum. Burada kategoriler bölümüne tıkladığımızda çeşitli kategoriler zaten bize sunuluyor. Benim asıl size göstermek istediğim kategori giyim, yani clothing kategorisi.
Bu kategoriye girdiğimizde gördüğünüz gibi çeşitli giyim ürünleri bizi karşılıyor. Bizim stok tutmadan ve herhangi bir başlangıç maliyeti olmadan ya da çok çok düşük başlangıç maliyetleriyle yapabileceğimiz baskılı tişörtlerden size bahsetmek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz ürünler aslında mock-up dediğimiz, yani şablon üzerine tasarımı yerleştirilmiş ürünler olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu ürün şu anda basılı olarak halihazırda satıcının elinde bulunmuyor. Sadece tasarımı buraya yerleştirerek bize bunun şablonunu gösteriyor ve siz satın aldığınızda bu ürün baskıya alınarak sizin adresinize kargolanıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Ben de bu Etsy serisinde hem dijital ürünlerin satışının nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Hem de bu şekilde baskılı tişörtlerin ya da diğer giyim ürünlerinin nasıl üretilebileceğini, nasıl satışa sunulabileceğini anlatacağım. Az önce söylediğim gibi bu ürünleri sattığınızda herhangi bir tişört, sweatshirt ya da hoodie gibi ürünleri elinizde tutmanız gerekmeyecek. Bunun için bazı aracı firmalar var. Bu aracı firmaları kullanacağız. Bizim yapmamız gereken tasarım dosyasını üretmek ve satış yaptığımızda bunu müşterinin adresine kargolamak olacak. Dolayısıyla başlangıç için çok düşük maliyetli, çok daha zor olmayan bir ticaret yöntemini sizlerle paylaşmış olacağım. Daha fazla detayı tabii ki de videonun ilerleyen kısımlarında size bahsedeceğim. İlerleyen videolarda, farklı videolarda da bahsetmeye devam edeceğim. Çünkü bu video serisi farklı videolardan olacak. Yani tek bir video içerisinde bütün bunların hepsini sığdırmayı düşünmüyorum. Çok vakit alacak bir konu çünkü. Birden fazla videoya bölmek durumundayım. Ayrıyetten videonun tek parça halinde yapıldığında da sonuna kadar seyredilmediğini gördüm açıkçası. O yüzden kısa part part şeklinde adım adım ilerlemek hepimiz için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla gördüğünüz gibi hem dijital ürünlerin hem de fiziksel ürünlerin nasıl üretilip satılabileceğini, maliyetsiz bir şekilde bunu nasıl satışa sunabileceğimizi anlatacağım bir video serisiyle karşınızdayım. Bu videonun devamında satıcı hesabı nasıl açılır bahsedeceğim ve daha sonra da videoyu sonlandıracağım. Daha sonraki gelecek videolarda da sırasıyla nasıl giyim ürünlerini, baskılı tişört ve benzeri ürünleri satışa sunabiliriz, nasıl bunları yayınlayabiliriz, daha sonra da nasıl dijital ürün satışı yapabiliriz, hepsinden sırasıyla bahsediyor olacağım. Şimdilik hesap açılışıyla devam edelim.
Şimdi bir arkadaşımdan bir referans linki aldım ve hesabımı bu referans linki aracılığıyla açacağım. Bu referans linki sayesinde hem arkadaşım hem de ben 40 adet ürünü ücretsiz listeleme hakkı almış olacağız. Ben de yorumlara kendi referans linkimi paylaşacağım arkadaşlar. Siz de açıklama bölümündeki bu linke tıklayarak hesabınızı oluşturursanız siz de ve ben de 40 adet ücretsiz listeleme hakkı alabiliriz. Bu 40 listeleme hakkıyla 40 tane ücretsiz bir şekilde ürün koyabiliyor olacaksınız. Şimdi Open a Shop Today bölümüne tıklıyorum. Bir e-mail adresi girmemizi istiyor. Hemen girelim. Evet, ilk defa kayıt olduğum için ad soyad ve şifre girmemi istiyor. Kayıt ol tuşuna basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada çeşitli bilgilerden bahsediyor. Ve Etsy hesabının açılışı için tek seferlik gerekli olan ödemeyi talep ediyor. Bu ücret şu anki kurla 546 liraya denk geliyor. Aslında dolar olarak karşılığı 15 Amerikan doları olduğunu söyleyebilirim. Tek seferlik bu ücreti ödeyerek mağazamızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Buradaki soruları dikkate almanıza gerek yok. Herhangi bir şeyi işaretleyerek skipleyebilirsiniz. Ve mağazayı aç tuşuna basıyorum. Şimdi burası çok önemli. Mağazanızın dili, ülkesi ve para birimi soruluyor. Biz burada Türkiye'de yaşıyor olsak da Shop Country olarak Amerika'yı seçeceğiz. Çünkü birazdan size bahsedeceğim yöntemle zaten ürünlerinizi siz Amerika'dan aracı firmalar üzerinden kargoluyor olacaksınız veyahut dijital ürün satıyorsanız zaten konumdan bağımsız bir şekilde ürününüzü gönderiyor olacağınız için alıcılara ulaşmak adına, alıcılara daha çok görüntülenmek adına burada Amerika ve Amerikan doları seçeneğini işaretlemenizi öneriyorum. Şimdi bir mağaza adı girip devam edeceğim. Evet, şimdi ismi kaydettikten sonra açılan sayfada hangi kategoride satış yapacağımızı, ürünümüzün fiziksel mi ya da dijital mi olduğunu ve çeşitli sorular soruyor. Kategori bölümüne tişört yazıyoruz.
Ürünümüz fiziksel olduğu için fiziksel item olan işaretlenecek. Kim üretti bölümüne burada another company or person diyoruz. Bunun detaylarını daha sonra size bahsedeceğim. Bu nedir diye sorduğunda bitmiş bir ürün mü ya da bir ürünü üretmek için kullanılan bir malzeme mi sorusunu da bitmiş bir ürün olduğunu işaretliyoruz. Burada da hangi yılda üretildiğini soruyor. Biz de sipariş üzerine üretildiğinden bahsediyoruz. Şimdi burada ben ürettiğim yerine başka bir üretici tarafından üretildiğini seçtiğim için bize hangi üretici tarafından üretildiğini soruyor. Bunu da hemen girelim. Buraya T-shirt printer yazıyorum. Buradaki soru bu business partnerin bizim için ne yaptığını soruyor. Buraya helping to create my finished product yazıyorum. Konum bölümüne Texas, United States yazıyorum. Burada bu partnerle neden çalıştığımızı soruyor. Seçeneklerde yeterince teknik kabiliyetim yok ya da ekipmanım yok. Kendi başıma üretemiyorum seçeneği var. Çok fazla satış yapıyorum. O yüzden desteğe ihtiyacım var. Ve talebi karşılamak için buna ihtiyacım var şeklinde seçenekler var. Biz bunu seçiyoruz. Burada design kısmında sizin rolünüz nedir diyor. Burada çeşitli cevaplar var. Biz burada design'ı kendimizin yaptığını işaretliyoruz. Evet, buradaki soruda bu partnerin üretim aşamamızda hangi şekilde bize yardım olduğunu soruyor. Burada da they do everything for me, yani her şeyi benim yerime yapıyorlar şeklinde işaretliyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi bunu da onayladıktan sonra artık ileri tuşuna basabiliriz. Şimdi başlangıç olarak elimizde hazırda bir tasarım bulunmadığı için sadece siyah bir tişört görseli koyarak bu adımı tamamlayacağım ve daha sonra ürün listeleme aşamasında zaten detaylı bir şekilde bunları nasıl yapacağımızı göstereceğim. Buraya şimdilik başlık olarak ilk ürünümüzün adını yazıyoruz. Black T-shirt, Blank T-shirt, T-shirt for printing.
Bu başlığı yazarken biraz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Birebir aynısını yapmayalım. Birden fazla kişi aynı başlığı, aynı içeriği yazarsa toplu bir şekilde bizim bot olduğumuzu algılayabilir sistem. O yüzden farklılaştırarak yazmanızda fayda var. Şimdi internete girip herhangi bir black t-shirt fotoğrafını, siyah tişört fotoğrafını alacağım. Burada hangi fotoğrafı aldınız? Aslında çok önemli değil. Şimdi bu indirdiğim fotoğrafı Paint programıyla açtıktan sonra şöyle hafif kenarından bir kesik atıyorum ve farklı kaydet yaparak adını değiştiriyorum ve farklı bir dosya haline getiriyorum. Bunu yapmamızdaki amaç internetteki resimlerle eşleşme sağlamaması. Hatta sorun olmaması adına burada kişinin yüzünü de kesersek iyi olur. Şimdi tekrar kaydediyorum. Black T-shirt dosyamızı buraya almış olduk. Tekrar şimdi listelemeye dönüyorum. Burada bize ürünün fotoğraflarını soruyor. Örnek olarak indirdiğim siyah tişört resmini buraya koyuyorum. Bu ürünün ön izlemesi. Açıklama kısmına buradaki başlığın aynısını yapıştırıyorum. Ve fiyat olarak da 29.99 gibi biraz ya da 34.99 gibi, yani satılması çok kolay olmayacak bir fiyat yazıyorum ki bu ürünün aslında bir satılmasını istemiyoruz. Şu anda kayıt aşamasında ilerlemek için örnek bir ürün yüklüyoruz. Bu taglar bölümüne de black t-shirt, blank t-shirt, shirt, printing, shirt, clothing, apparels gibi örnek şeyler yazıyorum. Kategoriyi zaten seçmiştik. Bu aşamayı da kargolama aşamasında daha sonra detaylı bir şekilde gösteririm. Şimdilik örnek olarak fiyatı manuel gireceğim seçeneğini işaretledim. Ülke olarak Amerika'yı seçtim. Posta kodu olarak 77501 Texas'ın posta kodudur. Processing time için 1-3 day seçebilirsiniz. 1-5 day, 1-6 day seçebilirsiniz. Ben 1-6 day tercih ediyorum.
Daha sonra burada Shipping Service'ten USPS First Class Mail Fixed Price. Burada da 5.99, 2.99 yapabilirsiniz. Şimdilik örnek yaptığımız için buradaki şeylere çok takılmıyorum açıkçası. Daha sonra biz bunu zaten güncelleyeceğiz. Yani o sırada tekrar üstünden geçeriz bunların hepsini. Save as a Shipping Profile diyorum. Shipping yazıyorum. Burada çeşitli iade politikaları belirlememizi istiyor. Burada geri iade ya da değişim olmadığını belirtecek şekilde işaretleyip kaydediyorum. Ve yenileme bölümünde manuele getiriyorum. 20 cent karşılığında normalde Etsy'ye bir ürün koyabiliyorsunuz. Bu 20 cent ürününüzün 3 ay boyunca aktif kalmasını sağlıyor. 3 ay sonunda eğer satış yapmadıysanız ve manuel olarak seçtiyseniz ürününüz sistemden kaldırılıyor. Eğer otomatik seçerseniz 3 ay sonunda tekrar 20 cent karşılığında ürününüzü yenilemiş oluyorsunuz. Ben satılmayan ürünleri 3 ay sonunda satılmayan ürünleri zaten mağazamdan kaldırdığım için manuel işaretlemeyi daha uygun buluyorum. Satılmayan ürünlere boşu boşuna listeleme parası vermemiz gerekmediğini düşünüyorum. Şimdi kaydet ve ileri diyeceğim. Daha sonra da farklı ürünler koyacağım şeklinde devam ediyorum. Evet, burada nasıl ödeme alacağımızı belirliyoruz. Biz Türkiye'de yerleşik yaşayan birisi olduğumuz için burada ülke olarak bankamızın konumunda Türkiye'yi seçeceğiz. Bireysel mi business mi olduğumuzu soruyor. Bireysel satıcı olduğumuz için individual seçiyoruz. Hangi ülke vatandaşı olduğumuzu soruyor. Şimdi buraya gireceğim bilgileri sansürlemek durumundayım arkadaşlar. Birinci seçenekte ad soyad. İkinci kutucukta doğum tarihiniz. Ve taxpayer adres bölümünde de adresinizi girmeniz gerekiyor. Adresinizi ve adınızı soyadınızı Türkçe karakterler kullanmadan büyük harflerle girerseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bu bilgileri giriyorum.
Number'a kapı numaranızı, street name'e caddenizi, apartman bölümünü boş bırakabilirsiniz. Postal kodunuza posta kodunuzu, district bölümüne ilçenizi, province bölümüne de ili seçebilirsiniz. Buraya da phone number'ı giriyoruz. Şimdi Your Bank Information kısmında banka adımızı, IBAN'ımızı ve SWIFT numarasını soruyor. Bu bilgilere bankanızın adını Google'a yazarak ulaşabilirsiniz. Şimdi IBAN'ımı da yapıştırdıktan sonra devam edeceğim. Şimdi kaydediyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi mailimizi onaylamamızı istiyor. Ayrıyeten kimlik onayı için kimliğimizin fotoğrafını çekmemizi istiyor. Bu işlemleri de yaptıktan sonra devam ediyor olacağım. Şimdi kimlik onayında böyle bir sayfaya yönlendirdi. Burada çeşitli seçenekler var. Ehliyet, pasaport, kimlik ve oturum izni gibi. Kimlik kartını seçerek devam ediyorum. Burada kimlik kartının fotoğrafını çekmemizi istiyor. Take a photo butonuna tıklıyorum. Kameraya erişim istiyor. İzin veriyorum. Burada gördüğünüz gibi kameraya erişim yapamazsa farklı bir cihazda gönder seçeneğine basıyorum. Burada bu QR'ı herhangi bir telefondan taratarak işlemi oradan da devam edebilirsiniz ya da e-mail gönder seçeneğine tıklayarak gelen link üzerinden de devam edebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hesabımızı onayladık. Kimlik onayımızı da yaptık. Şimdi bir sonraki adımda bu mağaza açılış ücretinin hangi karttan çekileceğini soruyor. Buraya da kart bilgilerimizi giriyoruz. Daha sonra tekrar faturalandırma adresi olarak da az önce yazdığımız adresin aynısını giriyoruz. Şimdi ileriye basıyorum. Ücreti karttan çekeceğini söylüyor. Onaylıyorum.
Evet, şu anda ücretin bankamdan çekildiğine dair bir mesajı aldım ancak ekranımda hata alıyor olarak görünüyorum. Siz de bu hatayla karşılaşabilirsiniz. Endişelenmenize gerek yok. Tekrar aynı şekilde onayla butonuna basıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beni 3D doğrulama sistemine yönlendirdi ancak hesabımdan parayı zaten çektiği için şu anda tekrar aynı işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Zaten karttan para çekildiği için daha sonra buraya yansıyacaktır. O yüzden şimdi sayfayı yeniliyorum. Tekrar ileri butonuna basacağım. Gördüğünüz gibi tekrar bir ücret ödemeden bir sonraki sayfaya geçmiş olduk. Şimdi hesabımızı ekstra güvenli hale getirmek için SMS ya da Authenticator uygulamasıyla bir doğrulama yapmamız gerektiğini söylüyor. Daha sonra hesabımıza giriş çıkış yaparken bu Authenticator şifresiyle yapabilirsiniz. Ben şimdi telefonuma kurduğum Google'a ait Google Authenticator aplikasyonunu açacağım. İleriye basıyorum. Bana bir QR ve bir kod verdi. Bu bilgileri tabii ki de şu anda ekranda sansürlüyor olacağım ancak siz kendi ekranınızda bu sayfada bunları görüyor olacaksınız. Daha sonra artıya basıyorum uygulamadan ve QR kodu tarattır diyorum. Ekranda bulunan QR'ı tarattırıyorum. Daha sonra 6 haneli bir rakam veriyor. Bu rakam 60 saniyede bir kendini güncelliyor. O yüzden 60 saniye içerisinde uygun kutucuğa yazıp ileri dememiz gerekiyor. Daha sonra çıkan kodları bilgisayarıma kaydediyorum. Bunları güvenli bir yerde saklarsanız iyi olur. Eğer olur da Authenticator uygulamasına erişiminizi kaybederseniz hesabınızı buradan geriye döndürmeniz için kullanılan kodlardır bunlar. Şimdi mağazayı aç butonuna basıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hesabımız açılmış bulunmakta. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Etsy'nin nasıl bir platform olduğundan bahsettik, nasıl satış yapabileceğimizden bahsettik, dijital ürünlerden ve fiziksel ürünlerden bahsettik. Hesap açılışının nasıl olacağını adım adım sizlere gösterdim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer faydalı buluyorsanız içeriklerimi bir arkadaşınıza önerirseniz de memnun olurum. Video serisinin diğer bölümlerinde Etsy ile alakalı videolar gelmeye devam edecek. Nasıl tasarım oluşturabiliriz, nasıl ürünlerimizi Etsy'ye yükleyebiliriz ve nasıl ürünlerimizi kargolayabiliriz gibi farklı farklı birçok videodan oluşan bir seriyle karşınızda olacağım. Adım adım Etsy'de nasıl satış yapabileceğimizi işlemiş olacağız. Lütfen yorumlarda beğendiğiniz noktaları ve eleştirilerinizi belirtirseniz benim için de iyi olur. Kendimi geliştirmiş olurum. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.